Burası TÜBİTAK Gebze yerleşkesi içerisinde yer alan Hannibal adlı Kartacalı komutanın mezarlığı. Aslında bir anıt mezar. Hannibal, Atatürk'ün 100. yılında Atatürk'ün ona olan büyük hayranlığı dolayısıyla buraya bir anıt mezar olarak dikilmiş bir kahraman. Hannibal kim peki? Hannibal diye okuyanlar var, Hannibal diye okuyanlar var. Fakat adı nasıl okunursa okunsun milattan önce 3. yüzyılda doğmuş ve Romalılara karşı büyük bir isyan başlatmış büyük bir komutan. Kuzey Afrika'da doğmuş fakat sonrasında Romalıların sömürgeci tutumlarından dolayı onlara büyük bir düşmanlık besleyerek yanına aldığı mücadeleci ruhlarla beraber fillerden de yardım alarak Roma'yı yenmeyi İtalya'da başarmış. Fakat sonunda Suriyelilerle birleşip daha büyük bir isyan çıkarmaya çalışırken Gebze'de bir hükümdarın onu Romalılara teslim edeceğini öğrendiği zaman bundan büyük bir üzüntü duymuş ve teslim olmaktansa kahramanca ölmeyi tercih ederek burada intihar etmiş. Bu yüzden de mezarının buralarda bir yerde olduğuna inanılıyor. Bunun akabinde de Atatürk'ün ölümünün 100. yılı dolayısıyla burada onu anmak üzere böyle büyük bir yer inşa edilmiş. Her bir yuvarlağın içerisindeki her bir yaklaşık 50 metrede bir değişik dillerde Kartacalı Hannibal'in hayatını anlatan çeşitli bilgi blokları var. Buraya yolunuz düşer ve görürseniz mutlaka uğrayın.